Türkiye'de doğurganlık hızında son yıllarda yaşanan keskin düşüş ve yaşlı nüfus oranının hızla artması Türkiye'yi çok yaşlı ülkeler sınıfına dahil etti. Türkiye'de 65 yaş üstü nüfus 9 milyonu aştı. Böylelikle toplam nüfusun %10.6'sı yaşlılardan oluşmuş oldu. Avrupa'da yaşlı nüfus toplumun %21'ini oluşturuyor. Türkiye'de en yaşlı popülasyonun Doğu Karadeniz bölgesinde, en genç popülasyonun Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaşadığı biliniyor. Kadın erkek arasında ise erkekler aleyhinde bir artış söz konusu. 2080 yılında her 3 kişiden birinin 65 yaş üstü bireylerden oluşacağı ileriye dönük projeksiyonlar ile tahmin ediliyor. Yaşlı nüfus artışıyla birlikte yaşlıların yaşamasına elverişli bir dünya inşa etme zorunluluğu da beraberinde geliyor. Yaşlı dostu şehirlere, köylere, kasabalara merhaba demeye, onları inşa etmeye hazır olmamız lazım.